Aslında benim bu işten sıyırmamın bir tek yolu var emmoğlu. Koluma bir kız takıp Meryem'in önünden geçmek mesela. Ama o kız kim olacak?
Kim benim sahte sevgilim rolünü oynamak ister ki?
Yalandan bile olsa koluma bir kız takıp önlerinden geçsem...
Hem hevesli hem salak biri belki. Satılmış.
Cansu bacı.
Bana yardım eder misin?
Olur. Sen de bana yardım edersin.
Yukarı gel de şu işin detaylarını bir konuşalım. Hadi çık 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 çık.
Dur ben de yardım edeyim.
<laughs>
Merhaba Armağan.
Merhaba.
Haydar, ben biletimi almaya gidiyorum.
Dönüyor musun?
Bu akşam. Keşke kalmam için bir sebep olsaydı. Konuştun mu?
Daha fırsat bulamadım.
Gözünü seveyim, bir fırsat yarat.
Hava mı alıyorsun?
Hmm, sıkıldım biraz. Sabahtan beri aynı mevzu.
Nasıl?
Bizim kızlar. Akılları fikirleri aşkta meşkte. Başka hiçbir şey düşündükleri yok. Oysa hayatta daha ciddi şeyler de var. Bunları niye sana anlatıyorum ki? Belki de seni kendime benzetiyorum da ondan. Senin de önceliğin okuyup adam olmak. Aşk, meşk, bunların benim için değeri sıfır.
Sıfır bir değer değildir. Bir sayı bile değildir. Anca başka bir sayının yanına gelince değer yaratır. Tıpkı sevda gibi. Sevdanın da tek başına bir değeri yok. İlle de biri olmalı. Sıfır ne kadar çoksa sayı o kadar çoğalır. Sevda ne kadar çoksa insan o kadar çoğalır, büyür.
Sen ne güzel şeyler söylüyorsun böyle Haydar.
Biri dese ki sevdamı al, kendine ekle. Bir ömürle çarp. Sonra sonsuza eşitle. Yine değeri sıfır mı olur senin için?
Bilmem ki. Bana daha önce kimse böyle bir şey söylemedi.
Bugün biri söylüyor işte.
Kimmiş o?
Arkadaşım Mustafa sana vurulmuş.
Ya neden kendi söylemiyor öyleyse?
Sevda bu. İçindekileri anlatmaya kalkınca kelimeler falan şaşırır. Belki ondan.
Neden? Sen pek güzel söylüyorsun ya işte.
Kendim için olsa anlatamazdım.
Başkaları adına konuşma Haydar. Hele benimle hiç. İnsan kendi duygularını kendi anlatmalı. Hı?